İbrahim Karagül, bu millet sizi affetmeyecek. Vatan hainliğinin tanımı nedir? Nasıl bir şeydir? Başka ülkeler adına, o ülkelerin istihbarat teşkilatları adına kendi ülkesinin sırlarını çalanlara, casusluk yapanlara, hırsızlara, ülke düşmanlarına nasıl davranılır? Kendi ülkesinin bütün mahrem alanlarına girip bilgileri yayınlayanlara, yayınlamadan önce de bir takım yerlere servis edenlere, ülkesine ve milletine savaş açanlara ne yapılır? Vatan hainliğinin ve casusluğun cezası nedir? Tarih boyunca hangi ülkede olursa olsun bu suçları işleyenlere neler yapılmıştır? Bunları bir düşünün. Düşünün de Türkiye'nin nasıl bir düşmanla karşı karşıya olduğuna bir kez bakın. Dün Türkiye'ye karşı yapılan ihanet, Fransa'ya, Rusya'ya, Amerika veya İsrail'e karşı yapılsa nasıl bir karşılık bulurdu? Hepsini kurşuna dizerlerdi. Bazıları da ortadan kaybolur, yıllarca izi bile bulunamazdı. Bunları yapanlar dünyada bu işlerin böyle yürüdüğünü bilmiyor mu? Türkiye'ye bunu yapanlar içeride olduğu müddetçe C I A'nin, Mossad'ın, Almanya ya da başka ülke istihbaratlarının çalışmasının, uğraşmasının ne anlamı var? Karargahlarını kapatıp gitsinler. Gitsinler. Bu alçaklığı yapanlar onlar adına her şeyi fazlasıyla yapabilir. Biz Türkiye tarihine böyle bir örnek görmedik. Böyle bir vatan hainliği, tarih düşmanlığı görmedik. Böyle bir şebekeyi ilk kez fark ediyoruz. Etnik çatışmalar gördük, örgütlerin devlete savaş açtığını gördük, bireylerin devletle hesaplaştığını gördük, en kanlı çatışma örneklerini yaşadık, çatışmalarda on binlerce evladımızı kaybettik ama böyle bir çirkinlik, böyle bir alçaklık görmedik. Dışişleri Bakanı Ahmet Davutoğlu, Müsteşar Feridun Sinirlioğlu, MİT Müsteşarı Hakan Fidan ve Orgeneral Yaşar Güler arasındaki özel görüşmeyi, bir ulusal güvenlik toplantısını, Suriye üzerine konuşmaları, ihtimallerin değerlendirilmesini ortam dinlemesiyle kayda alan, sonra da bunları Amerika üzerinden yayınlayanlardan bu devlet hesap sormayacak mı? Bu millet hesap sormayacak mı? Bu ülke, tarih, geçmişin bütün hatıraları onları yargılayıp mahkum etmeyecek mi?
Devlet hesap sormasa bile bu millet bunları unutacak mı? Türkiye açık bir saldırı altında. Artık bu saldırı ne AK Parti ile ne de Tayyip Erdoğan'la sınırlı. Adamlar ülkeyi satmışlar, milleti, devleti satmışlar. Ellerindeki bütün imkanları, güçleri, ihtirasları uğruna başka ülkelerin, güçlerin çıkarları için servis etmişler. Hiçbir değer yargıları, kutsalları, sınırları kalmamış. Bu ülkeyle hiçbir duygusal bağları kalmamış. Kendi ihtirasları uğruna bütün ülkeyi felakete sürükleyecek, milleti birbirine kırdıracak bir ruh haline teslim olmuşlar. Önce bireyleri hedef aldılar. Sonra siyasi iktidarı hedef aldılar. Sonunda ülkeyi hedef aldılar. Daha ötesi var mı? Daha ötesi kurşundur, suikasttir, infaz görüntüleridir. Bu vahim durumdan medet umanlar, oy devşirmeye çalışanlar, iktidar hesapları kuranlar suçlusunuz, sorumlusunuz. Gelecek kuşaklar sizi bu ihanete karşı durmadığınız için suçlayacaklar, sorgulayacaklar. Bir ülkenin en gizli sırlarıdır savaş konulu görüşmeler. Bundan daha ötesi yoktur. Bundan daha ileri devlet sırrı yoktur. Devletten milletten öte hesap olmaz. Bütün bunları aşan hesaplar, senaryolar, eylemler cinnet halidir. Devleti ve milleti aşan, bu ikisini sarsan bütün hesaplar devlete ve millete savaş açmaktır. Bu kayıtları yayınlayanlar çok ağır bir cürüm işledi. Bilerek ve isteyerek, birileriyle ortaklık kurarak ülkeyi ateşe atma planının parçalarıdır bunlar. İhale alan, taşeronlaşan yapılarla mücadele ediyor Türkiye. İster cemaat olsun, ister paralel yapı ya da adı ne olursa olsun, bu suçu işleyenler milletin gazabından ebediyen kurtulamayacak, bu kiri üzerlerinden atamayacaklar. Artık biliyoruz ki Türkiye içi bir düşmandan ziyade Türkiye dışı bir teşkilat, efendileri yabancı olan bir organizasyon var ortada. Mossad'ın Türkiye için duyabileceği hassasiyet ne kadarsa onlarınki de ancak o kadar. Mossad ne kadar yerliyse onlar da o kadar yerli. Yazacak başka cümle bulamıyorum. Bu kayıtların alınması ve yayınlanması size ne kazandırdı? Ne yapıyorsunuz siz? İbrahim Karagül, Yeni Şafak.